Hadi bakalım, ders bitti, evlerinize.
Dile benden ne dilersen.
Seni Murat.
Başka?
Gene seni.
Kapa gözlerini, uzat ellerini bana.
Peki. Ne yazık ki burada içimden gelen hareketi yapamayacağım. Etraftan gören olursa rezil oluruz.
Ağır başlı bir öğretmenden de başka türlü bir hareket beklenmez zaten.
Sana veda etmeye geldim Lale. İyi bir tesadüf, nişanında da bulunmuş oldum. Tebrikler. Ben onun kıymetini bilemedim doktor. Lale bir melektir. Bari siz kıymetini bilin. Ah, sahi unutuyordum. Buraları dedikoducu yerlerdir. Zaten başlamış bile. Sözde doktor gizlice evine giriyormuş.
Çıldırdın mı sen?
Ben de inanmadım tabii. Ama o Ömer denilen traktörcü etrafta söylüyormuş. Sözde dün gece sizin pencerede birbirinize sarıldığınızı gözlerinle görmüş.
Böyle bir şeyin aslı astarı olamaz. Düpedüz terbiyesizlik bu.
Siz daha iyi bilirsiniz ya doktor. Ee, bu yaşta çocuklar kendinden daha yaşlılara aşık olurlar. Sonra da yüz bulamayınca söylemediklerini bırakmazlar.
Hayret doğrusu.
Her neyse, benimki sizlere dost uyarması. Zaten nikahtan sonra dedikodular da biter. Üzmeyin kendinizi. Elveda Lale. İyi adam daima kazanır derler. Doğruymuş. Allah'a ısmarladık doktor. İnşallah çok mesut olursunuz.
Bir şey söylesene Lale. Niye susuyorsun, yalan de, iftira de!
Murat!
Hayret doğrusu, inanılacak şey değil. Tam ayrılırken başımıza bir de bu iş çıktı.
Kim nedirse desin ben inanmıyorum. Gidip kendisiyle konuşacağım.
Zahmet etme, ben şimdi oradan geliyorum.
E ne diyor kendisi?
Hiçbir şey, kapıyı içeriden kilitlemiş, açtıramadım. Yalnız hıçkırıklarını duydum.
Sana ve kardeşine bu kadar iyiliği dokunmuş bir kıza böyle adice iftira etmekten utanmıyor musun?
Ben öğretmen hanıma iftira etmedim ki, gördüğümü söyledim. Keşke dilim kopsaydı da o Hanife kadına söylemeseydim.
Ne gördün? Benim Lale Hanım'ı bıraktıktan sonra dönüp gittiğimi görmedin mi?
Evet, sizin gittiğinizi gördüm. Pencerede gördüğüm başkasıydı. Ne olur daha fazla sormayın bana. Bırakın beni! Bırakın!
Bu gece hemen gitmen lazım.
Sen nasıl istersen.
Bana kalırsa hep burada yanımda kal derdim.
Bari bir gece daha.
Olmaz. Köyde dedikodu aldı yürüdü. Belki de buraya gelirler.
Doğru. Senin de başının benim yüzümden derde girmesini istemem. Peki giderim.
Murat!
Beklemiyordun beni değil mi? Ben hayatta çok düzenbaz, çok yalancı kadınlar gördüm ama senin kadar cüretlisine rastlamadım.
Dinle beni Murat! Mesele bildiğin, gördüğün gibi değil.
Hala yalan. Neden bu köye geldin? Bu pis işlerini şehirde çok daha rahat yürütebilirdin.
Murat, yalvarırım sana. Yarına kadar sabret. Her şeyin doğrusunu öğreneceksin.
Doğrusu eğrisi kaldım artık bu işin. Yarına kadar iyi bir masal uydurmak için mi? Söyleyeceksen şimdi söyle.
Şimdi söyleyemem Murat. Onun yaşaması lazım. Yarın.
Yarın mı? Bu an bile artık çok geç. Her şeyi yıktın, berbat ettin. Al yüzüğünü. Başka budalaya lazım olur.
Samsun oldukça büyük bir şehirdir. Samsun'un nüfusu... Çocuklar, kendimi iyi hissetmiyorum, çok başım ağrıyor. Evlerinize gidin, öğleden sonra kırda ders yapacağız.
Öğretmenim, bugün müzik dersi yapacak mıyız?
Hayır kızım, bugün müzik dersi yapmayacağız.
Vazife bitti, sana veda geldim kızım. Ankara'ya dönüyorum. Hakkında ne söylerlerse söylesinler inanmam. Bir müfettiş ancak gözüyle gördüklerine inanır. Sen melek gibi bir kızsın. Böyle şeyler yapamazsın.
Abi, niye köyümüzden kaçar gibi gidiyoruz? Bari öğretmenime Allah'a ısmarladık deyip elini öpeyim.
Allah'a ısmarladık kızım.